Of. Ya Ayşegül haklı olabilir mi acaba? Ya keşke Tuğçe'nin gerçek düşüncelerini öğrenmenin bir yolu olsa. Vay Ayşegül'e bak. İşim var derken çadırda gizli gizli meyve suyu içiyormuş. Bir tadına bakalım şunun. Çok iyiymiş ya. Oh! Canım birden yeşillik çekti.
Aa, ne oldu buna be? Koşturuyor yine bizim deli. <laughs> Ay yazık, tek bir arkadaş vardı, onu da kaybetti. <laughs> Kızlar hadi şunların çadırına bakalım ne saklıyorlar.
Merhaba, ben geldim.
<laughs> Ayşegül. Bir zamanlar sana vermek istediği formülü, vermezsen verme diye reddettiğin, fakir ama gururlu bir Ferit vardı, hatırladın mı? Aa, ne oluyor? Bu koltuk niye durmuyor bir türlü? Yardım eden yok mu? Ay durdur şunu ne olur.
Durdururum ama. Demin bana vermekten vazgeçtiğin basit ama etkili bir formül vardı ya.
Evet.
İşte onu bana verirsen.
Veririm, al, al cadı, al, al cadı.
Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe.
Tuğçe, Tuğçe kendine gel hadi. Ay, ay kızlar Ayşegül manyak.
Uyan.
Çadırında koyun besliyor.
Ay sen Ceren'e bunu da söyle de tam soğusun Ayşegül'den.
Ay. Boş versene, Ceren'i kim sallar? Yanında bir iki kere dolaşayım. Hı hı. Aptal esprilerine bir iki kez daha gülerim. Zaten Selim'i kendime bağladım mı onunla işim olmayacak. Aynen şut. <laughs>
Herhalde.
Ay ne aptal bir kızmış. Yani benim gibi zengin, kültürlü, gösterişli birinin kendisiyle ciddi ciddi arkadaş olabileceğine inandı.
Ay cidden ne saftirik kızlar var ya.
Ay. Sazan bunlar, sazan.
Ay tam aynalı sazan. <laughs> Kızlara aklıma ne geldi? Hazır Ayşegül'ü okulun önünde herkese rezil etme fırsatı ele geçmişken neden değerlendirmeyelim? Çadırında koyun olduğunu herkese söyleyelim. Doğru. <laughs> Hadi kızlar herkese haber verelim. <laughs>
İnşallah işe yarar.
Ay ne oldu? Neredeyim ben?
Ee, çadırda.
Ya.
Hı hı.
Ay ben uyuyakaldım galiba. Ya en son hatırladığım ben burada senin meyve suyunu içiyordum. Ayşegül sen o meyve suyuna bir şey mi kattın?
Ha.
Uyku ilacı falan mı? Ben...
Ee, yani şimdi sen en son olanları hatırlamıyorsun öyle mi?
Yo. Ama bir rüya gördüm ben. Tuğçe, Ebru, Berna bu kapının önünde bir şey konuşuyorlardı.
Ne?
Aman canım ne olduğunu boş ver. Ya sanırım sen haklı çıktın. İçimde Tuğçe'nin beni kandırdığına dair bir his var.
Oh nihayet anladın.
Bir de ağzımda bir çimen tadı var. Niye ki acaba?
Ee, Allah Allah neden acaba? Ee, Ceren, ya ben bugün sana karşı ilgisiz kaldığım için çok özür dilerim.
Aman neyse canım boş ver. Şimdi yanımdasın ya. Ya Ayşegül, ben anladım ki benim kuşku duymadan güvenebileceğim tek dostum sensin. <laughs>
İşte karşınızda Ayşegül'ün koyunu. Gördüğünüz gibi Ayşegül çadırında koyun besliyor.
Ne oluyor ya? Ay.
Ne koyunu yavrum? Ceren o Ceren.
Aa, çok ayıp Tuğçe. Hiç çadırın kapısı çat diye açılır mı? İnsan bir kapıyı vurur. <laughs>
Ee, nereye gitti koyun? Burada koyun vardı, hani nerede?
Buradayım burada.
Ay, rezil oldum rezil.
Evet çocuklar. Tuğçe'nin bu manasız şovundan sonra ne yapıyoruz? Gidip güzel bir akşam yemeği yiyoruz. Ondan sonra da kontrollü güzel bir ateş yakacağız. Hadi bakalım. Eyo!
Bravo.
Hasret acısıyla artık seni sevemem. Başlamam, biteceğini bile bile bu aşka başlamam.
Evet kızlar, işte şimdi bitirici hamleyi yapıyorum. Gidip Selim'i dansa kaldıracağım.
Ay hadi. Onun amacı bu zaten. Ama zavallım utancından yaklaşamıyor ki.
Birileri nasıl çatır çatır çatlayacak. İzleyin de seyredin görün kızlar. Hatta telefonlarınızın kameralarını çıkartın kaydedin ki gece seyredip seyredip gülelim. <laughs> Tamam.
Tamam. Ay bak bak nasıl ayağa fırladı.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Memnuniyetle.
Oo, inanamıyorum. Allah'ım bu bir kabus olmalı. Kızlar çimdikleyin beni. Çekim yapmayı bırakın da çimdikleyin beni. Of ya of.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.